Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bir istek üzerine Ragnarok Netflix dizisi incelemesi yapacağım. Evet, ilk başta video şu şekilde olacak. Giriş bölümü, spoilersız bölüm ve spoilerlı bölüm şeklinde. Spoiler'a gelmeden haber vereceğim. Bu arada yayın akışına da alttan takip edebilirsiniz. İstediğiniz chapter'a, istediğiniz bölüme atlayarak gidebilirsiniz. Spoilerlı bölümde zaten bir uyarı vereceğimden ondan sonra izlemeyebilirsiniz. Şimdi Ragnarok'un kelime anlamına gelecek olursam Norse mitolojisi, İskandinav mitolojisinde kıyamet ya da kıyamet savaşı ya da kıyametin gerçekleşmesi ve yeni dünyanın ya da işte mitolojide Asgard'ın yeniden oluşması şeklinde. Burada Netflix'in Ragnarok dizisinde aslında geçen 2020 yılının dizisi bayağı da oldu çıkalım. Ama dediğim gibi istek olduğu için bu diziyi incelememiz hakkında ondan dolayı ele aldık. Hatta 2021 yılında da sezon 2 çıkacak diye biliyorum. Şimdi dizi 10 üzerinden IMDB puanlarına baktığımda 7.5 puan almış, 7.5 puan almış. Genel olarak bölümlerin puanlarına baktığımda da 7.5 ile 8 arasında ya da 7.9 arasında ortalamanın bir tık ya da ortalama diyebileceğimiz bir dizi aslında. 6 bölüm. Bölümler 45 dakika. Bazı bölümlerin 39 dakika olduğu bile var. Ama genel olarak ortalamaya baktığımızda 45 dakikayı buluyor bölümler. Sonra baktığımda oyuncular ve oyunculuklar zayıf, iyi değil. Bilinen yüzler birkaç tane var. Ya da benim öğrendiğim işte başrolde olan birkaç tane oyuncu var gayet iyi. Baktığımda da bunlar aslında geçmiş yıllarda bayağı oyunculukları ve filmleri, dizileri falan varmış. Böyle oyuncular da var. Ama genç kadro biraz açıkçası oyunculukları zayıf. Şimdi diziye gelecek olursam, dizi Smallville'i belki bilmeyenler olabilir. Bilenler için de söyleyeyim. Ya da Gotham dizisini. Bu diziler işte Smallville Superman'in dizisinin yeni şekle uyarlanması ve şu şekilde işte Superman'in gençlik yıllarını anlatıyor ve nasıl Superman oluşunu. Yaklaşık 10 sezonluk bir dizi. Biraz baydığı oluyor. 10. sezonda artık Superman, o burada bir spoiler vereceğim, uçmayı öğreniyor. Yani Superman'in oluşuyla alakalı dizi. Gotham'da da Batman'in oluşmasıyla alakalı bir dizi olarak biliyorum. Gotham'ı izlemedim ama Smallville'in bütün bölümlerini izledim. Burada İskandinav mitolojisini günümüze uyarlamışlar. Gerçekte bir Thor karakteri yok ya da İskandinav mitolojisini bilenler ya da Thor filmlerini izleyenler Marvel evreninde işte Thor, Loki ya da Odin karakterlerinin olduğunu bilirler. Burada Thor karakterine benzer biri var. Thor'la alakası yok ama Thor'un güçleri veriliyor. Yine Loki karakterine benzer bir kişi var. Loki ile alakası yok ama bunu gördüğünüzde diyorsunuz ki bu kişi Loki. İşte günümüzün Loki'sini. Yani günümüzün dediğim geçmişteki İskandinav mitolojisindeki Loki'ye birebir uyuyor. İşte pis yağlı uzun siyah saçlar gibi ya da Thor'un sarı saçlı oluşu, biraz savaşçı biri oluşu ve kafasının çalışmaması, aptal biri oluşu gibi bunları empoze etmişler kişilere. Hikaye şu şekilde. İskandinav mitolojisini az çok bilirim. Yani az çok bilirim diyorum. Marvel dünyası kadar okuduğum ya da God of War, son God of War oyununda oynadığım kadar. İşte neler var? Jotunheim var. İşte neler var? Thor karakteri var. Loki karakteri var. Odin var ya da işte bu şekilde Marvel dünyası kadar bildiğim açıkçası. Karakterlerin diğer bir kısmında tabii kötüler var. Kötü, kötü karakterlerimiz var dizide aynı zamanda. Bunlar devler olarak geçiyorlar. Ve ölümsüzler bu devler açıkçası ve yaşlanmıyorlar. Bu arada Netflix şu sıra bir ölümsüz furyasıdır gidiyor. Taktı yani ölümsüzlere. Geçenlerde Catherine, yok Catherine diyor. Charlize Theron. Charlize Theron'un bir filmi vardı ölümsüzlükle ilgili. Yine Hakan Muhafız var biliyorsunuz, Ölümsüzler diye geçiyor. Burada da bir ölümsüzler görüyoruz. Bunlar devler diye geçiyorlar. Oldukça vampirler gibi yapmışlar. Oldukça yakışıklılar ve işte gibi empoze ediyor. Gerçi hepsi tipsizin önde gideni. Kadın başroldeki Başroldeki demeyeyim, kötülerde, kötü devlerde olan kadın karakter harici bu kadın aynı bir Charlize Theron'a benziyor. Ve araştırdığımda da kişi 2012'den beri, 2004'ten beri aslında filmleri var. 2004'te birkaç tane TV dizisinde oynamış. Kısa birkaç bölüm. Bir geçmişim var yani. 2012'de ve 2014 yıllarında, 2018 yıllarında oldukça filmler ve dizilerde oynamış. Bunların genelde yalnız TV series yani diziler. Ama kadın gerçekten Charlize Theron'a çok benziyor. Yurt dışında da çok benzediği söyleniliyor. Ve tartışılır, Charlize Theron'dan daha da güzel olabilir diyorum. Açıkçası aşağı yukarı Charlize Theron yaşlarında bu arada. Artık yaşına kadar araştırmadım doğal olarak. Ama yani kendi ülkesinin artık yeri neresiymiş? Norveç. Norveç'te yaşıyormuş kadın. Kendi ülkesinin Charlize Theron'u diye denilebilir açıkçası kadın için. Bu kadının oyunculuğu güzel. Evet, kendisi de güzel. Onun için izlettiriyor burada diziyi. Ana karakterlere baktığımda işte dediğim gibi oyunculukları pek iyi değil. Çoğu da genç kadro. İlk ya da işte birkaç yıldır dizi ya da filmlerde oynayan kişiler, tanınmamış kişiler açıkçası. Bu kısmı geçtiğimde de konu bayağı atladım, karıştı, bir şeyler oldu. Şimdi konuyu dağıtmadan söyleyeyim. Açıkçası devlerin işte dünyayı kirleten, işte yanlışlar yapan, yaşlanmayan bir Norveç tarafında devler var diyelim. Bunlar artık bayağı da o halkın, o bölgenin nüfuslu insanları, işte tanınmış insanları ve hayatlarından memnunlar açıkçası ama zenginlik içerisinde yaşıyorlar ve sürekli doğal kaynakları kirletiyorlar. Ve bazı kişiler bunları araştırıyor ve suçluyorlar işte siz doğal kaynakları kirletiyorsunuz, bozuyorsunuz falan gibi. Ve bu devler işte Canlı yiyerek besleniyorlar. Ya da işte insan yemiyorlar da atıyorum aynı vejetaryen ya da veganlar gibi ya da vegan vampirler gibi, yani Vampire Diaries'de mesela Stephen vegan bir vampirdi ya da bu Alacakaranlık'ta yine başrolde vampir rolündeki oynayan kişi kendine vegan, insanları işte yemiyorum, insanların kanını içmiyorum gibi triplere giriyor da aynı o klişedeki gibi bunlar da ortalıkta işte ölümleri, yaptıkları şeyler ortaya çıkmasın diye işte canlıları yiyorlar açıkçası. Canlıları dediğim hayvanları yiyorlar canlı şekilde ve doğal olarak da bulundukları yerde çok zengin olmuşlar artık ve sürekli doğal kaynakları kirletiyorlar. Ana karakterimiz işte bir çocuk var. Aynı Thor'a benziyor ama okuma ve yazma özürlü, bir özürlülük sıkıntısı var. Yani nasıl diyebilirim size? Zihinsel engelli bir kişi var başrolde. Dediğim gibi Thor'a benziyor tamamen. Sarışın, işte kavgacı, biraz güçlü bir karakter. Buna birden işte Odin denilebilecek bir teyzemiz orada Norveç halkından. Buna bir markete gidiyor, bir şeyler oluyor. Orada bunu seçiyor Thor olarak ve Thor'un güçlerini veriyor bu kişiye. Aynı şey klişeleri var. Eski ilk Spider-Man filmlerini izleyenler bilirler. Bu 2000'li yıllardaki Spider-Man filmini, ilk üçlemeyi. İşte ne vardır? Spider-Man güçlerini kazanınca gözleri bozuktur ve gözlükle bulanık görmeye başlar, gözlüğü çıkartır. Aynı klişeler bunda da var. Yani başroldeki oyuncunun gözleri bozuk ve birden çok iyi görmeye başlıyor ve ne onun ismi çıkartıyor gözlüklerini. Sonra bir bakıyor ki çok hızlı koşabiliyor, süper hızlı koşma gücü gelmiş. Sonra bir bakıyor çok güçlü olabiliyor, araba çarpıyor, bir şey olmuyor. Yani kendi güçlerini keşfediyor. Orada size çok klişe olsa da bu durumlar sürekli görsek de hani bir güçlerini kazanma olayı vardır ya. O izletiyor yani diziyi. Ve dizi zaten diyorsun ki hadi bu adam çekici eline alsın artık bu şimşekler çıkarmaya başlasın orta diyorsun. Ama yani tabii o kadar bir şey göremiyoruz. Yani ancak filmin burada dizinin sonlarına doğru güçleri tabii ki daha fazla artıyor. Ve dizi bitiyor. Diyorsunuz ki Allah kahretmesin ama dizi güzel yani. Kötü değil açıkçası.
Sonra yine Netflix klişelerinden biri gay olayı tabii ki de var. Gay ve lezbiyen olayları dizide yer alıyor. Nasıl Loki mesela gay bir karakter yapmışlar. Olmuş mu? Olmuş açıkçası. Loki'ye uyacak bir adam. Daha sonra yine Loki biliyorsunuz, yani bilenler bilirler. İşte sürekli şekil değiştirir, illüzyonlar yapar. Bu gibi olaylar var açıkçası. Burada şekil değiştirmiyor da kıyafet değiştiriyor sürekli gibi. Yani İskandinav mitolojisini dediğim gibi günümüze, modern dünyaya bir şekilde uydurmuşlar. Devler ve işte Thor ya da işte Thor'un tarafının olduğu bir taraf yaratmışlar ve iki tarafın çekişmesi açıkçası. Daha sonra bu başroldeki Thor dediğimiz karakter işte devlerin yaptıklarını görüyor ve bunları işte alt etmeye, suçlarını yaptıkları çevreyi kirletmesini ispatlamaya işte ve bunların aslında işte ölümsüz olduklarını göstermeye çalışan bir karakter. Toparlayacak olursam burada bu şekilde dizi güzel, izlenir mi? İzlenir. Zaten 6 bölüm bir günde izliyorsunuz. Fantastik dünyayla ilgisi olmayan eşim dahi yani diziyi bir çırpıda, bir oturuşta izledik, bitirdik. Hadi hani ikinci sezon ne zaman izleyeceğiz dedik. Yani kendini izleyeceğimiz şekilde tamamladı dizi. Yani meraklar içerisinde bizi bıraktı. Ve açıkçası ikinci sezonda ne olur ne olmaz onu spoilerlı bölümde şimdi tartışacağız. Şimdi spoilerlı bölüme gelecek olursak çok çok uzattım yine. Kısa bir video olması lazımdı. Evet. Bundan sonra spoilerlı bölüme geçiyorum. 3, 2, 1, 0. Şimdi spoilerlı bölüme gelecek olursam dizinin çok böyle mükemmel bir, evet iyi dedik, hoş dedik, güzel dedik ama çok da öyle mükemmel bir şey yok. Hikayesi yok. Dediğim gibi klişe olaylar. Dizide Thor dediğimiz karakterin bir arkadaşı ölüyor. İşte bu arkadaşı da aslında devlerin, yani bu insanların İşte yaptığı pislikleri ortaya çıkarmaya çalışan bir kişi. Bu kişi ölüyor ve bu duruma üzülen arkadaşı Thor dediğimiz karakter de olayları çözmeye çalışıyor ve kızın yapamadığını devam ettirmeye çalışıyor bu duruma üzülerek. Baktığımda yine burada başroldeki kötü karakterlerden olan işte dev kadın, Charlize Theron'a benzettiğim kadın okul müdürü. Belli bir yeri geçirmiş, ele geçirmiş, okulu ele geçirmiş, eğitim tarafını. Yine adam işte sanayi ve işte sanayi tarafını ve işte o bölgenin artık en bilinen, en tanınan kişilerinden biri ele geçirmiş durumda. Yani o bölgeyi açıkçası ele geçirmiş durumdalar. Yine bunların çocukları var. Çocukları dediğimiz kişiler var. Nasıl diyeyim? Çok sıkıntılı kişiler. Tipleri gerçekten kötü. Yani annesinin babasının tipleri normal sayılır ama gençlerin tipleri gerçekten kötü. Oldukça zenginler. Tabii ki okulda, lisede oldukça popülerler. İşte bu Thor dediğimiz arkadaşım beğendiği bir kız var. Gidiyor bu kız Thor denilen kişiden ya da adamdan hoşlanmaya başlasa da gidiyor. Klişe yine olur ya, gidiyor. Okulun en popüler çocuğunla birlikte oluyor. Yani bütün klişeler var. Yani spoilersız bölümde de saydım sizlere. Bu Superman klişelerinin hepsi açıkçası var. Hatta daha önce işte çocuğun, bu Thor dediğimiz kişinin annesi bu dev, başroldeki dev adamlardan adamın biriyle birlikte olmuş, sevgili olmuşlar. Hatta devler bu kadar güçlü olduğunu görünce bu Thor denilen karakterin şüpheleniyorlar. Acaba diyor benim çocuğum mu diyor gibi. Bence ikinci sezonda Loki denilen karakter üvey kardeşi çıkacak şeyin. Belki devlerden bile olabilir açıkçası. Ben öyle görüyorum. Çünkü biliyorsunuz İskandinav mitolojisinde Thor'la nasıl diyeyim, Loki her zaman üvey kardeştir birbiriyle ve sonradan çıkar. Bunda da bu şekilde devam edecek. Yani niye bu adama bu güç verildi, niye bunun kurtarması gerekti, bunları anlatmıyor dizi. İzlenir. 6 bölüm.
Bir çırpıda bitecek bölümler var. Güzel bir dizi. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Umbrella Academy'yi ikinci sezonunu inceleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorum çok fazla konuştum ve çok fazla uzun sürdü bu video ama dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Gitgide daha iyi, daha güzel, daha kaliteli videolar çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.